Birçok dövüş sanatı her şeyden önce bir felsefeyi barındırır. Tehlikelere karşı kendini korumak ya da başka bir deyişle nefsi müdafaa etmek bu işin temellerinden biridir. Hayatını bu sanata adayan dövüşçüler yeri geldiğinde kendi benliklerinden vazgeçebilir, hırs ve egosunu bir kenara bırakabilir. Amaç en güçlü olmak değil, söz konusu sanatı layıkıyla yerine getiren bir uygulayıcı olmaktır. Street Fighter serisinin demirbaş karakterlerinden birisi diyebileceğimiz Gouki ya da bir diğer ismiyle Akuma, bu ve bunun gibi onurlu davranışlardan kendisini uzakta tutmuştur. Hayatı boyunca en iyisi olabilmek için devamlı kendisini geliştirir ve bu yolculuğunda yine kendisi için doğru veya yanlış diye bir kavram yoktur. O, içindeki saf gücü açığa çıkarabilmek adına tabiri caizse elinden geleni ardına koymaz. Hatta bu hırsı yüzünden bir zamanlar kendisini eğiten ustasının hayatını dahi hiçe saymıştır. Başlamadan önce kafa karışıklığı olmaması için şunu bir açıklığa kavuşturalım. Akuma'nın gerçek adı Gouki, kardeşinin adı Gouken, Gouki ya da bir diğer adıyla Akuma'yı ve Gouken'i eğiten ustalarının adıysa Goutetsu. İlk olarak Super Street Fighter'da gizli bir karakter şeklinde seriye dahil olan Akuma, başlangıçta Gouki olarak bilinmektedir. Serinin yaratıcısı Capcom, Gouki'nin bir şeytan tarafından ele geçirildiğini iddia eder ve bu ayrıntıyı daha fazla benimsetmek için karakterin adını Akuma olacak şekilde bir isim değişikliğine gider. Aynı zamanda Akuma ismi Japonca'da şeytan anlamına gelmektedir. Zira Akuma'nın en gelişmiş halinin adı Japon kültüründe yine şeytan, iblis vesaire gibi anlamlara gelen Oni'den başka bir şey değildir. Akuma görünüm olarak Ken ve Ryu'ya benzer şekilde kolları yırtık bir üst giyer. Genellikle ayakları çıplak dövüşür, bronz bir teni ve kıpkırmızı gözleri vardır. Sırtında Türkçesi cennet anlamına gelen kanji harfi bulunur. Akuma kişilik olarak soğuk bir yapıda ve son derece güçlü bir dövüşçüdür. Nihai amacı yenilmez denilen savaşçılara karşı mücadele etmek ve dövüş becerilerini geliştirip en iyisi olmaktır. Tıpkı videonun başında da söylediğim üzere bu uğurda karşısındaki rakibinin hayatını hiçe sayar. Aslına bakarsanız karakterin bütün motivasyonu da bu arka plandaki işleyiş üzerine şekillenir. En güçlü olmak adına karşısına çıkan herkesi ezmek üzerine.
Kendisinden bahsederken cehennem sakini ya da kötülüğün vücut bulmuş hali şeklinde tasvirler kullanan Akuma, ustası Goutetsu ve Ryu ve Ken'i eğiten öz kardeşi Gouken'den nefret eder. Küçük yaşlarda içindeki karanlık Hado enerjisini keşfeden Akuma, ustası Goutetsu'dan bu gücü zirveye çıkarmanın yolunu öğretmesini ister. Ancak usta Goutetsu bunu reddettiği için söylediğim gibi kendisinden nefret edecektir. Kardeşi Gouken'e karşı olan nefreti ise Gouken'in benzeri bir güce sahip olan Ryu'ya engel olup gerçek potansiyelini baskıladığı içindir. Nitekim Akuma'ya göre dövüş sanatlarını icra eden biri içindeki güce ne olursa olsun teslim olmalıdır. Açığa çıkacak enerjiyi baskılamak ahmaklıktır. Çocukluk yıllarında kardeşi Gouken'le beraber usta Goutetsu'dan Ansatsuken eğitimi alan Akuma, o yaşlarda dahi içindeki karanlık gücün zerafetine kendisini kaptırır. Gouken bu gücün karanlık tarafını pek haz etmiyorken Akuma ise tam tersi olacak şekilde bir yol ayrımına girecektir ve günü geldiğinde ustasına baş kaldırıp kendisini öldürür. Goutetsu ölürken yüzü güler bir şekilde ölür çünkü bir öğrencisi onun seviyesini geçmiştir. Goutetsu'dan sonra kardeşi Gouken'i de bir rakip olarak görmeye başlayan Akuma bundan sonrasında durmak nedir bilmeyen bir silaha dönüşür. Dünya üzerinde kendisine rakip olacak kim varsa hepsiyle karşılaşmak için kendi kendini motive eder, eğitir, gücüne güç katar. Akuma bu umarsız yolculuğu sırasında dünya çapında tanınmış Adon ve Gen gibi isimlerin karşısına çıkar. Hiç kimsenin gücü kendisiyle boy ölçüşebilecek kıvamda değildir derken genç bir dövüşçü çıka gelir ve karşısında kelimenin tam manasıyla dimdik durur. Bu dövüşçü kardeşi Gouken'in eğittiği Ryu'dur. Akuma, Ryu'nun Satsui no Hado gücünü keşfettikten sonra bunu bir saplantı haline getirir çünkü karşılaşabileceği en güçlü rakibin Ryu olduğunu düşünmektedir. Fakat Ryu'nun bahsi geçen gücü kullanmaktan kaçındığını fark ettikten sonra da Ryu'nun bu güce boyun eğmesi için kendisini manipüle etmeye çalışacaktır. Toparlarsak mutlak gücün boyundurluğu altında insanlığını dahi kaybeden Akuma'nın öyküsü kısaca bu şekildedir sevgili arkadaşlar.
Street Fighter serisinin en güçlü karakterlerinden birisi olan Akuma'nın gücü gerçek hayatta dünya çapında düzenlenen bazı turnuvalara dahi konu olmuştur. Şu an hala yasak mı açıkçası bilmiyorum ama bazı kaynaklar bir dönem Amerika'da yapılan turnuvalarda Akuma'yı seçmenin yasak olduğunu söyler. Aynı durum Japonya'da düzenlenen turnuvalarda da kendisini gösterir. Resmi olarak Akuma'yı seçmek yasaktır diyemeyiz belki ama prensip olarak Akuma'yı seçmemek gibi bir durum söz konusudur. Şu anda hala böyle bir şey var mıdır söylediğim üzere bilmiyorum. Bilenleriniz bizleri yorumlarda aydınlatsın. İnternette dolaşan bazı bilgilere göre Akuma'nın Ryu'nun babası olduğu hakkında da bir takım görüşler var. Kısaca ondan da bahsedelim. Aslına bakarsanız yanlış bir bilgi olduğu da söylenemez. Her videoda olduğu gibi bu videonun da açıklamalar kısmına bıraktığım kaynaklarda her ne kadar Capcom tarafından resmi bir açıklama yapılmasa da böyle bir şeyin ima edildiği söyleniyor. İma edilen yer hala izlemediğim Street Fighter Assassin Fist filmiymiş. Bu filme göre Akuma'nın Ryu'nun biyolojik babası olduğu ima ediliyormuş. Bunu da söylemiş olayım. Daha öncesinde de dediğim gibi bir fırsat bulduğumda bu filmi izleyip ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Artık bu konuları vakti geldiğinde uzun uzadıya konuşuruz. Bu ve bunun gibi ailevi meselelerden bir diğeri de Street Fighter Origins adlı çizgi romana dayanıyor. Ancak burada Ryu'nun babasından ziyade Akuma'nın babasının kim olduğu söz konusu. Gyuki isimli birinin Akuma'nın babası olduğu ve Akuma'nın intikam arayışında babasını öldürenlerin köyünü yerle bir ettiğiyle ilgili bilgiler var. Açıkçası çizgi roman kültürüm olmadığı için filmde olduğu gibi bir söz veremiyorum fakat yine de bu bilgi de burada dursun. Son olarak Street Fighter beş oyunundaki Akuma'nın görünümü, yani şu yüzünü ufacık hale sokan saçları yüzünden bir aslana benzediği için bazı Disney ve Street Fighter hayranları Akuma'ya Aslan Kral Akuma ya da Akuma Matata isimli lakaplar takmıştır.
Hakuna Matata.
What a wonderful phrase.
Sizin yapacağınızın geçmişi.
Street Fighter serisiyle ilgili birçok video bu kanalda mevcut sevgili arkadaşlar. Oyunun yapım süreci ve ekranda gördüğünüz tüm karakterler için ayrı ayrı videolar sizleri bekliyor olacak. Şu anda Tekken serisiyle ilgili videolar çekiyorum. Yani planım bu doğrultuda fakat ara ara Street Fighter serisiyle ilgili videolar da gelecek. O yüzden bir sonraki Street Fighter videosunun hangi karakter hakkında olmasını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.